Merhaba arkadaşlar, Muhabbet Kuşu kanalına hoş geldiniz. Ben Berat. Bugün size kuşları göstereceğim. Çünkü en son çekilen videodan sonra bayağı bir kuş artışı oldu bizim evde. Çapkın burada, gördüğünüz gibi. Çapkın. Burada 3 tane yeni kuş daha var. Bunları size şöyle göstereyim arkadaşlar. Bu şunlar büyük beyaz kafeste gördükleriniz yabani ve maviş. Yabani adının hakkını veriyor arkadaşlar. Çünkü bayağı yabani bir kuş. Maviş de işte dişi. Bunların çiftleşmesini bekliyoruz işte. İnşallah çiftleşecekler. Burada limon. Bu da yeni. Limon, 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 limon. Işıktan dolayı şey yaptı arkadaşlar ondan. Çapkın da konuşmaya çalışıyor garibim. Duyuyor musunuz? Konuşmaya çalışıyor o da. Bakalım şu inşallah ikisi çiftleşir de yavruları görürüz ya. Bu arada kanalda bayağı boşluk oldu arkadaşlar. Onun sebebi de okullar başladı falan filan ama eğitim videoları gelmeye devam edecek arkadaşlar. Diğer videolardan haberdar olmak için kanalımıza abone olmayı unutmayın. Videoyu beğenin. Yorumlarınızı bekliyorum arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkürler. Görüşürüz.